Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Surge karakterini açacağız Brawl Pass yolundan. Bunun için videoda çıkması için bayağı bir uğraştım. Evet. İlk öncelikle bir kaç güç puanı mı veriyordu? Yok, mega kutuymuş, tamam. İlk önce bir Surge'ümüzü alalım. Bismillah diye. Ve Surge'ümüz hayırlı olsun. Kromatik bir savaşçı. Yani güzel aslında. Ben kullanabilir miyim bilmiyorum. Şuradan da mega kutumuzu açalım. Açtık ve 5 dedi. Ama Surge geldi. Bakalım. Ya <laughs> 3 tane de kalmaz ama değil mi? Birazcık sesi kısalım. Büyük ihtimal size az gidiyor ama bana bayağı bir geldi. Bunu ayarlayacağım ilerleyen videolarda. Tabi Surge'ü almışken oynamamazlık yapmam. Büyük ihtimal botlar gelecek ya da karakter, yani karakter çıkan oyuncular gelecek. İlk defa oynayan oyuncular gelecek. Ve kazanırız büyük ihtimalle. Şu an ilk defa oynuyorum. Güzel. Yani şu vuruş hissiyatı, şu ses, dolma sesi bile güzelmiş. Da bu haritada gidiyor mu ki bu? Yani karaktere dair çok az şey biliyorum. Aman aman abi dur. Abi dur abi. Abi ölüyorsun. Yalnız öldün. Büyük ihtimalle bot. Ha, enerji mi? Enerji mi vardı orada? Tamam gelin. Ya gel oğlum işte. Ne? Abi ne yapıyor? Şu an bot şeyine düştük. Büyük ihtimal ilk oynadığımız için. Şurada değil mi? Aa, biz level basmadık kendimize. Dur dur dur. Ölme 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 ölme. Şu an mesafemiz falan arttı. Koşmamız arttı. Gel. Dur ama alırsın alırsın. Şimdi de bakın tutturacağım büyük ihtimalle. Aynen 6'ya bölünüyor. Tamam, artık ölebilirsin. Gel. Gel tamam. Bu da hasar veriyor. Yani güzel. İlk leveline göre. Bir de İlk levele bu kadar vuruyorsa diğer seviyeleri ne kadar oldu bilemiyorum. Jeton cennet oldu adeta. Bunu öyle. Yani Surge karakterini bir ilk bakış biraz geç de olsa. Evet, bağırıyor karakter. Kutuyu bir tık yavaş vuruyor yalnız. Az ama öz vuruyor gibi. Karakter yani kutuya değil de karaktere daha iyi vuruyor gibi. Ama güzel. Yani izlediğim videolarda da oynuyorlardı. Bu güzel bir karakter. Aa, ne biçim yürüyor lan? Yürüyüşü bir değişik. Ben bir alayım. Tamam. Şimdi kaçabilirsiniz. Yani evet. Tabii. Normal. Dynamike. <laughs> Vuruyor da ya. Hayır. Adamla dalga geçeceğiz diye ölüyorduk. Anam. Enerjili geliyor vallahi alır. Da bot büyük ihtimalle. Bot mu ki? Niye üzülüyor? Abi dur ya. Adamla dalga geçiyoruz dur. Kardeşim. Ama çok uzadı be. Şöyle rozetimizi de gösterelim. Evet, genel anlamda güzel. Birkaç maçta atarız. Ha, çıkış diyor direkt. 160 jeton. Vay be. Hangi haritaya gider bilmiyorum. İkisine de mi vuruyormuş bu? Yavaş yavaş gerçek adamlar geliyor diye düşünüyorum. Barley gel. Gel Barley gel. Gel gel. Gel. Çok uzattık hadi. Videoyu değil şey. Ya bot gelmesin artık. Bak direkt hesaplaşma. Ama yani bot olmasalar da alınır. Çok kolay bu. Gel bakalım. Ya oğlum gel işte be. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, 4 rütbe, rütbe 4 yaptık. 2 saniye geliyorum ben. Hepinize tekrardan merhaba. 2 saniye bir işim vardı. Bunu hallettim. Evet, birkaç daha el atılır Surge karakteriyle diye düşünüyorum. Genel anlamda güzel. Yani oyundaki amacı olmayan şu çalıların, yani doğaya zarar verir ya, şunlar niye koymuşlar? Adamın ismi ne biçim lan? Lan nerede adam? Abi karakter iyi ya bu arada. Yani bilmeyen de oynar ben gibi. Yani ne bileyim. Ulti ile bir yok, yemedi. Dedim ulti yok abi, olmaz. Şunu da alalım. Dur dur dur. Ya oğlum ultiyle alacaktım ya. Dodge mekanik. Oğlum buradayım lan. Alır malır şimdi, enerjisi var. Şansa falan. Yani bir videoda 40 kupa kasacağım. Aklıma gelmez. <sighs> Bu da ilk karakter ya. Normal. Daha ilk kez çıkıyor. Jacky olsam ortaya bir girerdim. Şimdi de mi gireyim lan? Oğlum dur ya. Manyak mısın oğlum? Ha, Jacky var. Arkadaşlar bir tek vurun. Bravo. Bak beni kestirmiş oradan da yemezler. Level basalım. Brock gel bakalım. Brock. Brock. Aha, ultimiz de doldu. Şimdi mesafemiz arttı büyük ihtimalle. Yine kolsuzluklar, kolsuzluklar. Burada adam var. Lan durun. Durun oğlum. Bir canımız da olsun. Niye kızıyorsun lan? Ha, Surge. Ya bunun yıldız gücü çıksa enfes olur aslında. Ana niye bastık ki? Ya gitsene be oğlum.
Hop hadi bakayım. Oha aşağı baksanıza. Bunun hiç mi kimse gelmedi buraya, eyvallah. Ne diyeyim. Ana ayısı öldürdü herhalde. Hadi hadi bakayım. Çok kolay maçlar geçiyor. Yani bir zahmet kolay olsun. 3 kere Surge demen gerekli miydi? Bir el daha çıkar. Yani güzel karakter. Oha lan herkes Surge. Dönelim bari. Bu ne lan? Niye herkes Surge geldi? Bir tık sesi açayım, büyük ihtimal az gidiyor. Benim kulağım çıkıyor ama. Dur dur dur. Ayıp. Yaptığı ayıp. Bak ben bir şey demem. Yaptığı ayıp. Kulaklığı çıkarmak mantıklı geldi şu an. Abi sıra 6'da bile artı 2 veriyor. 600'e kasılır gibi bu. 20.000 kupa olmalı bunda. Gerçi bu sezon 19.000 hedef de. Böyle 20.000 olmadı yani karakter baksana. Tutan vuruyor, tutmayan vuruyor. Tutmayan da vurabilir. Da seviyesi bir tık iyi olsa. Keşke Mortis'e vermeseydim o 100 Brawl Pass yolundaki 100 yük puanı. Ama verince kalmadı tabii. Ya işte bunu bana yapıyorlardı dedim, nasıl yapıyorlar? Böyleymiş. Ben bir sesini açayım abicim. İnşallah sizin sesini kulağınız şey yapar. Abi bu ne ya? Ya 2 dakika bir ses açıyorum. Bari 5 kupa daha alalım da videoyu bitirelim. Yani güzel karakter. Dijital gerçi. Bari winle bitirelim ya. Gidir azar falan. Ya dur bir sus ya. Hah tamam. Gül gül gül. Bah. Hayır hayır.
Hadi bakayım. Ne oldu? Tamam artık gelme be. Allah Allah. Ya git git. Ya sen ciddi misin? Git ya. Kendini vuruyor. Allah'ım yarabbim. Neyse. <clears throat> Bir iki kupa daha rica edebilirim. Öyle kalmaz bu bizde.
Go, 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 go!
Level basamadık ki. Ulti dolduramadık. Bir şey yapamadık. Yine Surge map'ine düştük ya. Dur Nani, aman diyeyim. Nani de zaten tuttuğunu vuruyor. Tutmadı da vuruyor. Oo! Dönelim mi? Bir şey yapalım. Ne böyle? Zaten canavar gibi karakter. Ya arkadaşlar ben iki kupa alıp aynen. Şimdi gameplay yapacağım. Yapamıyorum. Karaktere alışma şeyi. Ah be. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmuşum. Şimdi geri geldim. İki kupayı aldık, merak etmeyin. Şimdi de videoyu bitireceğim. Bir sonraki Brawl Stars veya başka bir oyun videosunda görüşmek dileğiyle. Ama şunu söyleyeyim. Karakter cidden güzel. Alışma sürecimde bunları söyleyebilirim. Birkaç el daha atar çıkarım büyük ihtimal. Karakter iyiydi. Yani diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.